Onlar vs Granny Part 1 başlasın. Allah dur lan şey nerede? Heh. Hadi choose. Kim dedi lan ormana geldim? Şey ben dedim. Aptal niye ormana getirtiyor? Bilmiyorum kanka, öyle piknik falan yaparız düşündüm. Sanki malzememiz var da yapak. Bir de yanına şöyle buz gibi çay. Nuggets. Oh mis gibi. Allah ya. Adam pis ederler. O ben ne yaptım? Sadece öyle piknik piknik gezeriz falan. Ay. Lan oğlum. <sighs> Yoruldum. Oğlum şu ormana gelmek kaç dakika sürdü? Öf. Yetişiyorum dur. <sighs> Oğlum şu ormana geldim kaç dakika sürdü. Allah'tan özel güçlerim var da. Yorulmama özelliğim var. Neyse hadi gidelim ya. Dın. Dur. Kim dın sesini duydu? Ben bir ses duymadım. Ben de. <coughs> Ben de. Ben de. Ben de. Ne oldu lan? Şaka kanka, şaka yaptım ya. Ejderha meyvesi ormandayız. Böyle şakalar makalar yapma. Bak sen adamı adam yaparlar. Söyleyeyim. Pis kaktüs. Şey sanıyorlar lan. Tamam kanka, bir daha yapmam. Ben bu sesi nasıl çıkartacağım? Sessiz ol. Aa, sessiz. Artık şaka yok. Oğlum niye kimse cevap vermiyor? Kanka ben de bilmiyorum. Ben de. Arkamda bir ağırlık var ama. Ne? Oh! Bir şey kafama değdi. Aa! Lan o merkeze ne oluyor böyle konuşmaya başlamıyor? Dur. Aa! Aa! Oluyor lan.
Lan gerizekalılar, arkanızda kene mi var? <coughs> Kene var. Hı? Vung, vung. Oh. Oh. Şunları taşıyayım mı? Şunu da şöyle taşıyayım. Ha. Lan yaşlı kadın. Lan kankalar uyanın. Kankalar uyanın lan kankalar. Ne olduğunu kim hatırlıyor? Öf. Ben de bilmiyorum. Ben hatırlıyorum. Bayıldıktan sonra ben arkama baktım. Yaşlı bir kadın. Direkt sonra kafama kastırdı. Direkt dünyayı kastırdı. Topraktı kafama sopayla geçirdi. Bana da sopa geçirmiş gibi bir şey oluyor. Bana da. Lan bu kadın bizim hepimizi ne yapacak? Evet lan. Arkadaşlar yakında robotların alemin devamının gelmesi istiyorsanız robotlar alemi çekeceğim. Burada bir kart var. Ne yazıyor? Kaçmak için 5 gününüz var. Ağzımda kanlar var. Kurbanlarımın kaçmasını seviyorum. Kaçmanıza 5 gün var. Oğlum not bırakmış. Neyse ki özel güçlerim var. Eşyalara bakıyorum. Cız. Lan bu kadın özel güçlerimi de almış. Allah. Sıçtık. O neyse malzemeler falan koymuştur. Gelin. Allah, tamam hadi gelin Allah ya. Oğlum ben üşüdüm. Aa çekmece var, bakayım bir. Burası bomboş diğeri. Burası da bomboş. I see you. O ses <laughs> sıçtık. Onu bırak nalet kadın. Yukarı lan. Ben lan o pompalıyı nereden buldum? Yerden buldum. Yukarıda ne yazıyor? 24 saniye aman 24 dakikanız mı var? Lan direkt bakalım eşyaları arayalım. Ay, kaçın. Üf, yoruldum.
Özel gücümü zaten özel güçlerini de almış. Ben niye özel güç diyorum? Aa, burada anahtar var lan. He, aldık. Şu kapıyı mı açıyor? Bakayım. Çıktı. Evet, buraya açtı. Bakayım burada ne var? Lan burada televizyon var. Ne istiyor? Bunu istiyorsan sıçtın. Granny bu televizyonu istiyorsa bir kişi ayağa kalkıyor. Pompalıyla vurulmuş. Ne? Ne? Oğlum sıçtım. Aa! Şunu yatağına yatırayım. Zaten öldü bu. Diğer bölümde canlandıracağız. Neyse. Kimse var mı? Hiç kimse var mı? Lan oğlum. Lan sen de bir video çıktın. Ayağım. Ah. Lan oğlum. Lan oğlum düşmanımsın. Ne yapmayacağım de. Ne yapmayacağım ne? Ne yapmayacağım? Oğlum onu da beni bayıltıp buraya getirdi. Hey, yoksa burada olmaz mıydın? Yok. Ama yine de hayır. Oğlum şunu. Aa, aa. Ya. Sen bizim düşmanımsınız. Neyse. Ben de bakayım başka yerlere. Lan. Lan. Lan sen kimsin? Elmayım lan. Bu Granny bana bir şey soktu. Böyle oldum. Sana iyileştirmek için ilacım var. Dur. Şöyle göstereyim. Cephe getir, zor yürüyorum zaten. Al. Al bu ilacı. Sonra iş bitecek. Teşekkürler. Racalar. Hadi gel bir yerleri daha arayak. Hadi gel de. Granny uyanmış. On burada pompalıyla vurmuşsun. Evet ama uyanmış. Ay. Sıç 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 sıç. Sıçtık. Oğlum pompalının son bir mermi hakkı kaldı. Aa, şurada mermi var, alayım. Şık. Tamam, artık bir iki mermi daha var. İki, diğerlerini doldurmadım çünkü. Oh. İnşallah bize gelmez.
Ne olmuş? Kaktüs adam bir televizyonu açtığı için uyandım. Sıç sıç. Ne yapacağız? Ben de bilmiyorum. Pompalı da oldu. Keşke o da olsaydı. Evet. Çok soğuk lan. Bu kadın ormanda nasıl yaşıyor? Lan kork. Lan. Böyle verdi ne böyle oldu. Hı? İşim bitti, işim bitti. Lan. En azından bunun içinde ilacım vardı. İşim bitti, işim bitti, işim bitti. Al şunu vur. İşim bitti. Kanka artık daha iyi hissediyorum. Galiba normaldim. Tamam hadi gidelim. Tamam hadi gel. Ah ben vurdum lan, neyse hadi gidelim. Granny güçlenme alıyor. Güçlenme hazırlanıyor. Güzel. Artık hepsini öldüreceğim. Ama ikinci bölümde. Video bu kadar. Abone olup like atmazsanız isterim. Atmıyorlar. Geliyorum buraya.